Telefonun çalıyor, niye bakmıyorsun?
Görmedim, sessizdeydi.
Niye yalan söylüyorsun?
Bana yalan söylediğin için.
O nereden çıktı?
Yüzüme bakıp Kara'nın yaşamadığını söylüyorsun. Hadi diyelim ki öyle söylemen gerekiyor. Oğlunu yanında çalıştırıyorsun.
Oğluyla Kara'nın ne alakası var?
Doğru. Seninle benim de bir alakam yok.
Leyla. Bak, olayları kişiselleştirmeyelim.
Hadi ya. Cidden mi söylüyorsun? Hadi kişiselleştirmeyelim de gör bak başına neler geliyor.
Kara'nın yaşadığını bilmiyordum. Ama şimdi öldüğünü biliyorum.
Yanarak ölmüş değil mi? Onun da sonucunu göreceğiz. İyi ki oğlu yanında. DNA testi yaptırırız.
Ben buraya Kara konuşmaya gelmedim. Kaşifoğlu'nu almışsın.
Yo, ben almadım.
Leyla, önemli.
Keşke bilsem. Tabii ki yardımcı olurdum sana.
Leyla, askerimizin hayatı tehlikede. Operasyon yapacaklar, zaman kaybediyoruz.
Ne biliyorsun söyle, işlem yapalım.
Kaşifoğlu bu işin içinde diyorum. İşlem yapmana fırsat mı verirler? İçimizde hainler var.
Teşekkür ederim yardımcı olduğun için.
Leyla, oyun oynanacak zaman değil.
Benimle oynuyorsun. Gururumla oynuyorsun. Şahsiyetimle oynuyorsun. Şimdi de işimle mi oynamaya geldin?
Bütün mesele İnce değil mi?
Basitleşme lütfen. Bırak beni.
Leyla, sen beni seviyorsun. Ben seni seviyorum diye. İnsanlar bizim yüzümüzden ölecekler. Senden tek istediğim, Kaşifoğlu neredeyse yanına götür beni. Senin yanında soracaklarımı sorayım. Ondan sonra ne işlem yapacaksan yap.